Kolay değil Allah yolunda olmak efendiler. Kolay değil, Allah Resulünü eziyet çekmekten istisna etmedi. Alemde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha şerefli kimse yoktu Cenab-ı Hak indinde. O mübareğin çektiği eziyetlere bakın. Ama siz istiyorsunuz ki hiç eziyet çekmeyelim, arka üstü yatalım. Hak ve hakikat galip gelsin. Mevla kimseye bu istisnalığı, kimseye bu rüşveti vermemiş. La teşbih ve la temsil. Kimseye böyle bir nimet vermemiş. Bir elma ağacının altında yatsan senin kucağına boşuna emeksiz bir elma düşmez. Düşerse çürüğü düşer. Gayret gerek efendiler. Allah böyle emrediyor. Ve cahidu fi sebilillahi bi envalikum ve enfusikum. Mallarınızla ve nefislerinizle Allah yolunda cihad ediniz. Ta ki hak galip gelinceye kadar. Lakin siz mallarınızla ve nefislerinizle neyin hesabını yapıyorsunuz?